Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Merhabalar. Sizlerle bugün daha önce de paylaşmış olduğum bir hisseyi paylaşacağım. Hedef fiyat sekiz yüz lira ve ben bu hisseyi dört yüz elli liraya kadar almaya devam edeceğim. Peki bu hisse ne arkadaşlar? Tabii ki de Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv bizim için neden önemli? Avantajları ve dezavantajlarıyla sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Doğuş Otomotiv'in tek bir de dezavantajı var. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Yani benim açımdan. Şimdi şirketimiz arkadaşlar, şirketi incelediğimiz zaman bakın burada göreceğiz, sermaye arttırımı ve temettüler kısmı altında yüzde on buçukluk bir temettü verimi görüyoruz. Zaten dördüncü ayın on dokuzunda, yani geçen hafta dağıtılan bir temettü oranı vardı. Hisse başı kırk liralık brüt bir temettü dağıtımı oldu. Yani gerçekten çok güzel bir hisse arkadaşlar. Mükemmelle yakın yani, ama dezavantajı da var. Şimdi genelde e, senede iki veya üç kez, yani şirkette e, şirket şunu planlıyor. iki kere üç kere ben temettü dağıtayım ki yatırımcı kaçmasın benden. Bunu düşünerekten şirket bunu bu tarzda bir planlama yapıyor ve karı e, vergiye çevirmeden öncesinde en güzel kısım temettüdür arkadaşlar. Temettü olarak dağıtırsınız, vergiden de muafiyet kazanırsınız. Şimdi şirketi incelediğimiz zaman şirket neden güzel ve ben bunu neden dört yüz elli liraya kadar alırım diyorum ve neden sekiz yüz lira diyorum. Şimdi net parasal pozisyon kazançlarında yüz on iki milyonluk bir zarar var arkadaşlar. Burası bizim için dezavantajlı kısım. Şimdi bunu da göstereceğim zaten. Burada bizim baktığımız zaman aktifler ve pasiflerin toplamı bize öz kaynakları veriyor. kırk bir milyarlık bir öz kaynakları var. Peki şirket bilgilerinde biz rakip analizine geldiğimiz zaman piyasa değerinin altmış sekiz milyar olduğunu görüyoruz. Yani adamların mantığı şu. Şirket için diyorlar ki gel sen bunu altmış sekiz milyara benden al, ama bu şirketin kasasında aktif ve pasiflerin toplamının sonucunda ne diyor arkadaşlar? Ee, uzun vadeli ve kısa vadeli borçlarında çıktıktan sonra altmış, e, kırk bir milyarda kasada var diyor. Tamam, yani sen diyor yirmi yedi milyarlık bir açığın olacak diyor. Peki bu yirmi yedi milyarı ne kadar sürede amorti eder arkadaşlar? Benim diyor net dönem karım diyor yıllandırılmış bazda baktığımız zaman yirmi milyar diyor. Yani bir nokta iki yıl, bir, bir yıl üç ay gibi bir dönemden bahsediyoruz. Ayrıyetten Warren Buffett'a geldiğimiz zaman Warren Buffett abimiz diyor ki piyasa değeri, bakın şirketin satışları piyasa değerinin üç, beş, on katı gibi rakamlar olursa eğer ki diyor bu şirket ucuz kalmıştır diyor. Gerçekten uzun vadeli bize e, para kazandıracak bir şirket diyor. Ayrıyetten arkadaşlar temettü de ödeyen bir şirket mi? Evet. Yani biz Doğaş için gerçekten cepte dediğimiz hisselerden biri mi? Evet. Daha önceki videoları açıp izlerseniz iki yüz yetmiş dört iki yüz seksen dört bandından benim maliyetlendiğimi görürsünüz. Hatta kendime değil ben bu hisseyi satmayacağımı da söyledim.
Ee, kızıma biriktiriyorum diyerekten de böyle bir açıklama yapmıştım sizlere. Peki kızıma biriktirdiğim bu hissede şu an bir temettü geliri de elde ettik arkadaşlar. Bu temettüyü de tekrardan biz Doğaç hissesi aldık. Ayrıca bununla kaldı mı? Hayır. Doğuş, e, Doğaç'ta, Doğaç Otomotiv'de bir ne görüyoruz? Güzel bir düşüş geldi. Temettüyü alan çıktı gitti falan böyle bir şeyler oldu. Ve şimdi arkadaşlar bu nedir? Bu bizim için alım fırsatıdır. Peki neden beş sene göre beş seneye göre konuşuyorsun? Arkadaşlar bir ev aldığınız zaman kendini kira bedeli yirmi yılda amorti ediyor. Bir şirket de kendini beş yıl içerisinde temettü ödeyen bir şirket kendini beş yıl içerisinde amorti edebiliyorsa eğer ki benim için alınabilecek pozisyondaki hisselerden biridir. Şu anda bu şirket bir liradan bir nokta bir, bir nokta üç ayda, bir yıl üç ayda amorti ediyorsa, yani piyasa değeri bunun beş katı olursa, yani bin beş yüz liraya bir lot fiyatı çıkarsa benim yine alabileceğim bir pozisyona denk gelmiş oluyor. Bundan sonrası pahalı derim. Yeni finansallar gelmeden de konuşmamamız gerekiyor. Çünkü beş yıl içerisinde bu şirket karlılığını arttırmaya devam edecektir arkadaşlar. Bu da bizim için avantajlı konumlardan bir tanesi. Yani biz ne diyoruz? Bu şirket cepte diyoruz. Bizim muhakkak portföyde tutmamız gereken bin beş yüz liraya kadar alım yapabileceğimiz, bakın bin beş yüz liraya kadar hala ucuz olduğunu varsayabileceğimiz, beş yılda kendi, beş yıldan önce kendini amorti edebilecek pozisyonda olan bir şirketi gönül rahatlığıyla üç yüz liradan bu seviyelerden alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Yani bu şirketi biz gönül rahatlığıyla alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Tabii ki bunlar benim görüşlerim arkadaşlar. Benim fikirlerimi beyan ediyorum. Alın, satın, tutun tavsiyesi kesinlikle değil. Peki bunu geçtim. Bu uzun vadeli cepte. Bunun grafiğine bakmaya çok gerek yok. Peki biz neye bakabiliriz? Pazartesi, salı günü pozitif kapatacak hisselerden de bir tanesi ayrıyetten. Neden? Hadi Mouse'cum. Ha. Şimdi arkadaşlar bakın. Çok güzel bir temettüden sonrasında bir düşüş görüyoruz. Bollinger orta bandının altına sarkmış. Yani bir yükseliş hareketi beklemiyoruz. Buradan tepki gelir mi? Gelir. R S I'miz orta seviyelerde altmış bandında. Yani alım yapabilecek çok güzel seviyelerde değil. Biraz daha oyalanmasını bekleyebiliriz. Ama artık buradan bize diyor ki ufaktan diyor ben böyle bir fitil atmalı böyle yeşil kapatabilirim gibi geliyor. Yani teknik de bana bunu söylüyor. Şimdi baktığımız zaman zaten böyle aşırı düşüşlerde bakın e, R S I sarı çizgisi düşmeden arkadaşlar e, alttaki çizgi düştüğü zaman bir tepki çıkışları geldiğini görüyoruz. Her defasında aynı şey olmuş. Mesela bakın burada da keza aynı şey. Yani pazartesi salıda trade'de de kullanabileceğiniz ama gerçekten trade'i boş verin. Düştüğü zaman şirket hisseyi eksi gördüğü zaman alınabilecek şirketlerden bir tanesi. Trade ederek veya aylık düzenli para yatırarak gerçekten ileride kendi hayatınıza nasıl diyeyim, yani kendi ekstra ikinci bir emeklilik yapabilecek şirketlerden bir tanesi gözüyle bakıyorum ve inanın ben bu hisseden de gerçekten kızımın <laughs> yani nasıl diyeyim çoğu masrafını da karşılamayı planlıyorum tabii ki on sekiz yaşından sonrasında. O, o, o süreç boyunca yani şöyle bir belirleyin, on beş on sekiz yaşına kadar böyle e, biriktirebileceğiniz, ondan sonrasında bu çocuğun bütün ihtiyaçlarını, hayat standartlarını arttıracak, çocuğun çalışmasına bile ihtiyacı olmayacak, herhangi bir şey düşünmeyecek bir e, ortaklığı, şirket ortaklığı olduğunu düşünürseniz ve bu şirkette kendisi çalışacak, sadece benim paramı kullandı, ben ona yatırım yaptım, o benim paramla iş yaptı, o yaptığı işten kar etti, bu karı da benim sermayeye yatırdığım paraya oranla bu karı da bana verdi gözüyle bakmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten e, hedef fiyatlar da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani ben kendime koyduğum fiyat bu şekilde. E, vadesi beni ilgilendirmiyor. Zaten uzun vadeli baktığımız zaman hala yükselen bir kanalın içinde devam ediyor arkadaşlar. Bu kanal kırılsa dahi umurumda değil. Bakın umurumda değil. Benim tekrardan alabileceğim hala ucuz kelepir dediğimiz seviyelere gelmiş olur. Kırılırsa dahi hiç problem yok diyorum arkadaşlar. Uzun vadeli arkanıza yaslanıp alacağınız hisselerden biri gözüyle de bakıyorum. Ee, bu tarz hisseler için arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Elimden geldiği konuda bütün hisselerde de yardımcı olacağım diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepimize bol kazançlar arkadaşlar.